Anne hadi neler oldu anlatsana.
Çatlayıvereceğim şimdi. Deyiver bakayım.
Boşandık.
Hayırlısı olsun.
Gözün aydın anne.
Al.
Bu ne?
Öbür evin tapusu. Baban yarı hissesini benim üstüme yapmış. Bu da ihtarname.
O da neymiş?
Babam bu evden çıkmamızı istiyor.
Ne?
Gidin öbür evde oturun diyor. Bir gün müddet vermiş.
Ne diyorsun? Ha? Cemile?
Duydun işte Asefa Hanım.
Babam evini işgal ettiğimizi iddia ederek savcılığa şikayette bulunmuş. Evini boşaltmazsak polis zoruyla çıkarılacağız. Adi herif.
Tövbe tövbe. Bak sen ne yiyorsa. Deyiyoruz, deyiyoruz. Boyu posu devrilesice.
Akşama hep birlikte oturalım, konuşalım. Bu evde yaşayan herkes fikrini söylesin. Bir karara varalım. Ne yapacağımıza bakalım. Zaten ne yapabiliriz ki?
Öncelikli konu benim ve Amina'nın kaldığı ev artık güvenli değil. Polis biliyor. Amina ve ben evi terk ettik. Bütün arkadaşlara da iletelim, artık orası kullanılmasın.
Zaten dün gene basmışlar evi.
Polis mi?
Kim olduklarını öğrenemedik. Ama polis olduklarını sanmam. Üniformalı değillermiş.
Sivildirler.
Bilmiyoruz. Neyse siz tam zamanında ayrılmışsınız evden hiç değilse.
Evet. Arkadaşlar, daha uzun soluklu, halk üzerinde etkili olabilecek, heyecan yaratacak bir eylemlilik sürecine girmemiz lazım. Bir sonraki toplantıda bu konuyu ayrıntılı olarak ele alalım. Herkes hazırlığını, çalışmalarını bu yönde yapsın.
Biz gidebilir miyiz?
Tamam, gidebilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah. Amine'ye bildirilmesi lazım gelen bir talimat var. Aslında bu seni de ilgilendiriyor biraz.
Nereye?
Ben Mete'nin okuluna gidiyorum anne. Bir haltlar yemiş gene. Bir müdürüyle konuşayım bakayım. Bir de Aylin Hanım var tabii. Tövbe tövbe. Sen de evde otur. Bir yere falan çıkayım deme. Bir de seninle uğraşamam. Takatim kalmadı.
Amina'nın Filistin'e dönmek üzere yarın yola çıkması isteniyor, öyle mi?
Öyle.
Artık orada çalışacakmış.
Evet.
Yani hep mi?
Evet.
Ben söylerim.
Hoşça kal. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hocam bu ne demek şimdi? Yani sanki bir daha hiç geri dönmeyeceksiniz.
Ceza aldım. Ve başka bir okula tayin edildim.
Yani daha gelmeyecek misiniz? Görüşemeyecek miyiz?
Neden görüşemeyelim? Görüşürüz elbette. Yine İstanbul'da olacağım. Başka bir okulda. Sık sık olmasa da görüşebiliriz yine. Ben...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.